Herkese merhaba. Bugün size neredeyse unutulmuş ve uygulandığına belki de hiç denk gelmediğiniz bir kuraldan bahsedeceğim. Hazırsanız konumuz kalecilere 6 saniye kuralı. Öncelikle kuralın ne dediğini şöyle bir basitçe anlatayım. Kaleci topu elinde en fazla 6 saniye tutabilir. Eğer bu süre aşılırsa rakip takım ceza sahası içinde endirekt serbest vuruş kullanır. Ama gelin görün ki bu kural şimdiye kadar belki de sadece birkaç kez uygulandı. Hatta çoğu futbol sever belki de bu kuralın uygulandığını hiç görmedi. Peki uygulanmayan bir kuralın amacı ne olabilir? Şöyle biraz geriye doğru gideceğiz. Hikaye 1998 yılına dayanıyor. FIFA kalecilerin oyunu soğutmasını engellemek için bu kuralı devreye soktu. Ama bu kural pratikte tam bir hayal kırıklığı. Çünkü hakemler bu kurala genelde göz yumuyor. Peki bu kuralı niye kimse takmıyor? Basitçe anlatayım. Hakemler maçı daha fazla durdurmamak için genelde kalecileri uyarmakla yetiniyor. Ayrıca kaleci topu eline aldıktan sonra 6 saniyeyi saymak pratikte imkansız gibi bir şey. Kalecinin topu oyuna sokmak için koşuşturduğu anlar, savunmanın pozisyon alması, tüm bunlar hakemin görmezlikten gelmesi için bahane yaratmış oluyor aslında. Bu kural uygulanmıyorsa niye var o zaman? Cevap çok basit. Bir tehdit unsuru. Kalecilere aman dikkat sınıra yaklaşıyorsun dedirten psikolojik bir unsur. Yoksa topu 10 saniye tutan her kaleciye düdük çalınsaydı maç düdük sesinden geçilmezdi. Peki bu kural kaldırılmalı mı? Açıkçası ben sembolik de olsa kuralın kalması taraftarıyım. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Uygulanmayan bir kural varlığını sürdürmeli mi yoksa kaldırılmalı mı? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve en önemlisi 6numara.com'u da ziyaret etmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, futbolla kalın, 6 numarada kalın.